Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. 5-12 Ocak haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. İstediğiniz, dilediğiniz tüm güzellikler hayırlısıyla önünüze düşsün arkadaşlar. Yükselen yengeç, bendeniz, yeni gelenlere bu arada hoş geldiniz. Hemen şöyle bir bakalım bu hafta kahve falımızda neler var. İyi, güzel bir hafta arkadaşlar. Konular hane, ikili ilişkiler, birlikteliğiniz olur, çocuklarla iletişim olur, aile konuları, anne baba iletişimi olur. Böyle böyle dağılan bir konu görseli var. Burası haneniz ve ilişkilerle alakalı yaşanacak haftalık fal. Şöyle şuraya baktığımız zaman da iş, para, maddi kaynaklar dediğimiz, çalışıyorsanız çalıştığınız alan, çalışmıyorsanız hanenizdeki ya da cebinizdeki parasal konularla alakalı mevzuları içeriyor. Şimdi gördüğünüz gibi burası da ufak tefek bilinmezlikler, şunlar bunlar falan var ama iyi olan yerlerde var tabii ki. Biraz zorluklu olan yerlerde var ama ana konu hane olunca bence haneden başlayalım bu hafta ya da ilişkilerden başlayalım. Pazartesi günü önünüzde duran kişiler var arkadaşlar. Yani burada aslında bir adım atmışsınız haftaya böyle ama aman ben biliyorum başıma geleceği der gibi yani. Burada 1, 2, 3, 4 böyle uzayıp giden <laughs> kişiler kimler? Hanenizdeki çokluk olabilir. İlişkide çok konu olabilir kafanızda konuşmanız gereken. Hani buradaki ayak diretme görseliniz de var. Bu demek oluyor ki bir şeye gireceğiz. Girmek istiyor muyuz acaba? Hani girmesek olur aslında hissiyatıyla böyle bir pazartesiye başlıyoruz. Önümüze ilk çıkanlar aslında bir kişiyle tartışma, bizden yaşça küçük bir kişi olarak görünüyor. Bunu çok hızlıca aşarız. Diğeri karşınızdaki kişinin, ya hani şöyle bir şey gelecek mesela, çocuğunuz olsun bizden yaşça küçük kişi. Çocuğunuzun okulda ya da işte kendi hayatında tartışma yaşadığı ani bir olay öğrenilebilir. İşte okul hayatında bir gerginlik ya da işte evliyse çocuğunuz evliliğiyle alakalı birliktelik bir kişiyle yaşayacağı bir sıkıntının önünüze düşmesi görseli var. Burada karşınızdaki kişiyle aynı fikirde değilsiniz ama haksız olduğunu düşünüyorsunuz bazı noktalarda. Bunun tartışmaları yaşanabilir. Bunun haricinde gene salı ve çarşambaya denk gelen yerde özellikle bu kişi ve konular, çevrenizde bir çoğalım var. Senin bu işi hallettik, çözdük, gittik, gel, sen de gel falan gibi böyle. Ama burada bir şey görseli var, güzel bir görsel var. Bu da benim kulağıma küpe olsun görseli var arkadaşlar. Yani bir şeyle karşılaşıyoruz. Burada ha bak ben bir daha aynı tongaya düşmem dediğimiz bir konu önümüze çıkabilir. Burada çevremizde bizden beklenti içinde olan insanlarla alakalı bir konu yaşayabileceğimiz görselleri de var.
Şimdi çarşamba günü elimizde bir tencere. Tencerenin içinde bir şey var herhalde ki bir yere gidiyor görsellerinde çıkıyoruz. Burada sanki böyle bir topluluğa bir yardım, birilerine bir yardım, aile içerisinde bir organizasyon olabilir. Yani aslında tencere aileyle biraz alakalıdır. Yemek, içmek, eğlenmek gibi düşünün bunu. Bu tarz bir şeyler çarşamba günü. Biraz yolla da bağlantılı olunca sanki biz gideceğiz birilerine. Belki bir komşu ziyareti, belki bir akraba ziyareti. Bu ilişkilerde de aslında karşımızdaki kişiye verici olduğumuz, onunla alakalı yapılabilecek planlarda da ona destek olacağımız anlamına gelir. İşte sevgilinizle görüşürsünüz, hadi şuraya gidelim der, tamam dersiniz, işi gücü bırakırsınız gibi düşünün. Burada biz adım atar, biz gider, biz yapar görsellerinde çıkıyoruz. Perşembe ve Cuma arkadaşlar kafamız üçe ayrılmış. <laughs> Hani iki ikilemde kalmak da üç nedir? 3 kişiyle alakalı konu, hanenizde çözülmesi gereken 3 konu, ilişkinizde 3, 3, 3, 3, iletişim aynı zamanda. Burada iletişimle alakalı askıda kalmış konular böyle lapır lapır önümüze düşecek Perşembe. Hani beklettik, yumurta kapı olmuş. Ay çok merak ettim şu Perşembeyi. Bekledik işte yumurta kapı olmuş. Hadi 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 diyerek. Ama burada baskı var. Yani hani artık bir şeyleri çözmek adına Perşembe Cuma arkadaşlar çok emek var. Çözer miyim sorusunun cevabı. Başlangıç çok sert, hızlı gireceğiz. Sonu doğru biraz rahatlama, hafifleme var. Böyle kıyıdan bir işinizi toparlayabilirsiniz. Özellikle bu üç işten bir tanesi. İki tanesi biraz ağır aksak ilerlese de onların da yolu açık görsellerinde çıkıyor ama Cuma günü özellikle harici bir haber, ama bu çok olumlu bir haber değil. Hanenize düşebilir. Olumsuz bir haber. Bir kişiyle bir sağlık sorunuyla alakalı. Şimdi olumsuz diye öldüm bittim değil tabii ki. Birisinin bir gribi olur, birisinin bir enfeksiyon olur, şu olur, bu. Bu tarz konularla ilgili de haberler alacağımız bir gün. Hafta sonu <laughs> karşımızda bir kişi var. Kafası var sadece, beden yok. Bu uzakta bir kişi olma ihtimalini gösterir. Yakınımızda değil yani. Ama sanki böyle kafasını böyle boğazını tutmuşuz. Hadi söyle, hadi cevap ver der gibi bir yüzleşme görseli var. Bu yüzleşme uzak mesafe bir kişiyle yüzleşebileceğinizi, özellikle cumartesi çevrenizdeki kişilerle çok fazla konuşma, görüşme yapacağınızı, bir telefon trafiğiniz olabilir. Ama genel olarak bir erkek görselinde çıkmış bu karşınızdaki kişi. S ya da H harfi. Samsun'un S'si, Hakkari'nin H'si var. Hani günü kapatıyor bu kişi neredeyse. Öyle mi yaptın, böyle mi yaptın, dur ben sana döneyim bir daha, öyle mi, ne oldu, ne bitti gibi böyle takip ettiğimiz bir konu önümüze gene düşebilir. Ya da bir planlamayı bir kişiyle yapmak ama uzakta bir kişiyle planlama yapmak gibi durumlarımız söz konusu olabilir.
İş ve para konularına geldiğimiz zaman iş ve para konularında biraz geçtiğimiz haftaya bakar görsellerinde çıkıyoruz. Alacak verecek durumları, geçtiğimiz haftadan kalan eksiklik, gediklik böyle bir şeyler varsa şayet pazartesi günü bunları çözmeye çalışıyorsunuz. İşte gene geçtiğimiz haftadan sarkan bir işiniz olabilir. Hani böyle pazartesiyi böyle bir tamamladım, tamamlamadım, çok ciddi bir hedef var kafanızda. Evet, bir dakika, artık ben şuna başlamalıyım. Ben bu ödemeye başlamalıyım. Ben bu ödemeyi bitirmeliyim. Ben bu işe başlamalıyım gibi böyle elimizi gökyüzüne doğru uzattığımız bir hedef koyduğumuz gün var. Noktalamak istediğimiz, çözmek istediğimiz, topluluk içerisinde mücadele ederek aslında çok da rahat çözebileceğimiz konular gündemimize gelebilir. Bu maddi konularla alakalı bir alma verme sürecinde alan taraf olma ihtimalimizi de yükseltiyor. İş başlangıcı, iş başvurusu yaptım, bu hafta işten cevap gelir mi? Salı çarşamba arkadaşlar bir asa var elimizde. Hani böyle olmaz dediğimiz bir şey olacak. Gelmez ya haberi dediğimiz bir şey gelecek. Ve burada kafamızda uzayıp giden bir konuda bir haber alacağımız, önümüzün çok da güzel açılacağı, böyle kalbimizin pırpır edeceği para ya da iş konularıyla alakalı güzel haberler alabiliriz. Burada yorgun savaşçı görselleri de var biraz. Özellikle çarşambadan sonra iş, güç, para konularıyla alakalı önümüze çok büyük sorun, sıkıntı çıkmaz. Ama şey var, hani elimizde böyle sanki bir kürek, birilerini ittirmeye çalışıyoruz, iş yaptırmaya çalışmak, işte birilerine bir şey ödetmeye çalışmak, birilerini para kazansın, iş yapsın, güç yapsın diye yönetmeye çalışmak gibi durumlar. Bildiğimiz şey ama yani hani bu yaptığınız bir şeyi tekrar etmek gibi bir görselde çıkmış. Hafta sonu denklik, eşitlik var. Bir iş ya da para konusunu denkleştirebilirsiniz. Temiz görsellerde sonlanma enerjisi de burada var. Ve parasal konularda aslında dediğim gibi bu hafta çok fazla bir yoğunluk yok ama güzel haber, şanslı olduğumuz, iyi başlangıçlar yapacağımız ya da bir şey alacağımız, hani bu başlangıç bir şey almak anlamına da gelir, günlerimiz olur arkadaşlar. Buradan bakalım neler ekleyebileceğiz. Şimdi mesela bir de burada şu bir görsel var. Cumartesi günü gelecek olan iş ve para konularıyla alakalı telefon çok hayırlı olmaz. Elinizde ağırlık yapmış bir ahize görseli var çünkü. Biraz bulunduğunuz yerde bir kişiyle tartışma, telefonda bir tartışma yaşanabilir. Hanede dediğim gibi bir yolda çevrenizdeki insanlarla bir yöne doğru gidiyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Plan yapma, ileriye dönük yapılan planlarda yol alma, yola gitme anlamına gelir.
Biraz hanenin dışına çıkma isteğimiz olabilir. Yaptığımız planlarda yol çok fazla var bu hafta aslında baktığımız zaman. İlişkilerde bir kişiden dolayı tartışabiliriz eşimizle ya da partnerimizle. Onun tarafına yakın bir kişiden dolayı çıkabilecek konu ve mevzular olabilir. Hadi diyelim ki partneriniz, eşiniz, çocuk dedik. Benzeyen çocuk varsa hani hangi tarafa benziyorsa o sıkıntı yaşayacak tartışmalarda da. Şimdi mesela hani benim iki oğlum olunca <laughs> hangisi acaba diye düşündüm şimdi. <clears throat> Yani özellikle karşımızdaki kişiye benzeyen çocukla sıkıntı yaşarız gibi bir görsel var. Benim küçük demek ki diye düşünüyorum. Terazi diyorum. Yengeç burçlarının özellikle bu hafta ayak üşütmesi ve üşütmeyle alakalı ama alt batın olarak çıkıyor. Kadınlar için de aynı şey geçiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Pazartesi, salı yani çarşamba özellikle dışarıda bir işiniz varsa, şu varsa, bu varsa dikkat edilmesi gereken görsellerde çıkmış, böbreklere kadar gelebilir bu üşütme kaynaklı. Burada da sağlık olarak dikkat etmemiz gereken yer görsellerinde çıkmış. Nasıl bir hafta? Güzel bir hafta arkadaşlar. Ufak tefek konular, mevzularla güzel bir haftayı bence atlatırız. İlişkisel olarak da mesela hani bazen işte anlatmaya çalışıyorum baktığım fallarda ama hani evli diyorum, eşiniz diyorum, işte çocuk mu acaba diyorum ya, işte orada ilişkinizse şayet evli değilseniz onun bir arkadaşı, onun ailesinden bir bireyden dolayı tartışma yaşayabilirsiniz diye burayı biraz genişletmek gerekir. Dinleyen kişi olarak sizin biraz ha burada bu kişidir büyük ihtimalle diyebileceğiniz konular gündeminize gelebilir. Evet, gördüklerim bu şekilde. Güzel ve iyi dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir yengeç kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.